Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir felsefe videosuyla karşınızdayım. Bugün size siyaset felsefesini anlatacağım arkadaşlar. Bugünkü konumuz siyaset felsefesi. Öncelikle dilerseniz siyasete bir bakalım. Siyaset ne demek? Ona bir bakalım arkadaşlar. Şimdi siyaset ülke, toplum ve devlet yönetimiyle alakalı bütün etkinlikleri kapsar arkadaşlar. Yani siyasete en genel tanımı bu şekilde yapabiliriz. Şimdi siyasetin temel problemleri var. Biraz da bunun üzerinde durmak istiyorum. Bunlar neler arkadaşlar? Bizim en önemli problemlerimizden bir tanesi iktidarın kaynağı nedir? Yani meşruiyetin ölçüsü nedir? İkisi de aynı soru niteliğinde arkadaşlar. Birinci temel problemimiz bu. Bununla bir başlayalım arkadaşlar. Şimdi meşruiyet ne demek? İsterseniz oradan başlayalım. Meşruiyet, iktidarın toplum yönetimini yasal yollarla elde etmesi ve bu gücü elinde yine yasal yollarla bulundurmasıdır arkadaşlar. Şimdi birinci cevabımız, yani iktidarın kaynağı nedir sorusuna üç farklı cevabımız var. Birinci cevabımız arkadaşlar, devletin kaynağı insanların korunma ihtiyacıdır. Korunma ihtiyacıdır. Ne dedik arkadaşlar? İlk cevabımız neymiş? Devletin kaynağı insanların korunma ihtiyacı. Bunu şu şekilde açıklamak istiyorum. İnsanların temel ihtiyaçları, sosyal ihtiyaçları ve korunma ihtiyaçları vardır. Bu ihtiyaçları devlet yerine getirirse, halk da bu hizmetten memnun kalırsa, devletin koyduğu kural ve yasalara itaat eder ve devlet de bu şekilde arkadaşlar meşruiyetini kazanmış olur. Yani birinci olarak neymiş? Devletin kaynağı insanların korunma ihtiyacıdır. İkinci olarak arkadaşlar devletin kaynağı dindir diyoruz. Devletin kaynağı dindir. Şu soruya verdiğimiz ikinci cevap neymiş arkadaşlar? Dindir. Dini şu şekilde açıklayabilirim. Bazı anlayışlarda, bazı toplumlarda arkadaşlar devlet Tanrı'nın zorunlu iradesinin sonucudur. Bu tarzda yönetilen devletlere biz teokratik devlet diyoruz. Dilerseniz şuraya yazalım. Bu anlayışa dayalı devletlere ne diyormuşuz? Teokratik devlet diyormuşuz arkadaşlar. Şimdi teokratik devlette olay şu.
Tanrı, devlet daha doğrusu, devlet Tanrı'nın yeryüzündeki temsilcisi oluyor arkadaşlar. Ve devlet Tanrı'nın koyduğu kurallara göre ne yapıyor? Toplumu yönetiyor. Eğer halk bu yönetimden memnun kalırsa ne yapıyor arkadaşlar? Kurallara uyuyor ve bu şekilde devlet meşruiyet kazanmış oluyor. Son olarak arkadaşlar iktidarın kaynağı nedir sorusuna son olarak demişiz ki devletin kaynağı ortak irade, yani toplumsal sözleşmedir. Toplumsal sözleşmedir. Bunu da şu şekilde açıklamak istiyorum. İnsanlar arkadaşlar kendi özgür iradeleriyle bir arada yaşamak istediklerine dair bir sözleşme imzalamışlardır. Ve bu sözleşmeye göre özgürlük, adalet, eşitlik ilkeleri çerçevesinde bir hayat sürmek istemişlerdir ve bir yönetim tarzı istemişlerdir. Eğer devlet bu şartlara uygun, bu isteklere uygun bir yönetim şekli sunarsa ve insanlar bu hizmetten memnun olursa ne yapıyorlar? Devletin koyduğu kural ve yasalara uygun bir şekilde itaat ederek yaşıyorlar ve bu şekilde ne oluyor arkadaşlar? Devlet meşruiyetini kazanmış oluyor. Bu anlayışın arkadaşlar en önemli temsilcilerinden biri, karşınıza çıkabilir, aklınızda lütfen olsun, Jean-Jacques Rousseau'dur arkadaşlar. Bu anlayışın temsilcileri, en önemli temsilcisi. Şöyle bir toparlamak istiyorum isterseniz. İktidarın kaynağı nedir sorusuna 3 tane cevap verdik. Yani meşruiyetin ölçüsü nedir sorusuna 3 tane cevap verdik. Birinci cevabımız insanların korunma ihtiyacı, ikinci cevabımız din ve son cevabımız da ortak irade, yani toplumsal sözleşme oldu arkadaşlar. Şimdi bu bizim siyaset felsefesinin ilk problemiydi. Dilerseniz arkadaşlar ikinci problemine geçelim. İkinci problemimiz arkadaşlar, devlet nasıl ortaya çıkmıştır? Şöyle ortaya yazarsam çok daha iyi olacak. Devlet nasıl ortaya çıkmıştır sorusuna cevap arayacağız. Devlet nasıl ortaya çıkmıştır sorusuna iki farklı görüş vardır arkadaşlar. Birinci görüş, devlet doğal bir varlıktır. İkinci cevabımız ise arkadaşlar, devlet yapay bir varlıktır.
Biz ilk önce ne yapalım isterseniz devlet doğal bir varlıktır'ı açıklayalım arkadaşlar. Şu şekilde açıklayabiliriz. Devlet doğal bir varlıktır derken şunu kastediyorlar arkadaşlar. Yani devlet doğal düzen içerisinde doğal bir şekilde kendiliğinden ortaya çıkmış bir düzendir demek istemişler arkadaşlar. En önemli temsilcilerini yazmak istiyorum. Platon, Aristoteles, Farabi ve İbni Haldun devlet doğal bir varlıktır diyen temsilcilerdendir arkadaşlar. Şimdi genel anlamda şöyle bir açıklama yapmak istiyorum. Nasıl bir açıklamayla devletin doğal bir varlık olduğunu düşünmüşler? İnsanlar sosyal bir varlıktır arkadaşlar. Buradan neyi kastediyorum? Biz bir arada yaşamak zorundayız. Biz tek başımıza dünyada ve herhangi bir yerde varlığımızı sürdüremeyiz. Bizim diğer insanlara ihtiyacımız var her anlamda, sosyal anlamda, ekonomik anlamda. Bu nedenle insanlar sosyal bir varlık olduğu için ve bir arada yaşamak zorunda olduğu için şöyle bir sorun ortaya çıkıyor. Tabii ki de can güvenliği, daha farklı farklı insanların saldırganlık dürtülerinden dolayı birçok problemle karşı karşıya kalıyoruz. Bu nedenle arkadaşlar bizden üst düzeyde, bizden otorite anlamında üstte bir yapılanmaya ihtiyacımız oluyor. Bu sebeple de arkadaşlar devlet ne yapmış? Ortaya doğal bir şekilde en başından beri kendiliğinden bir şekilde ortaya çıkmış ve ne olmuş? Toplumda düzeni sağlamak için doğal bir şekilde doğal bir varlık olarak ortaya çıkmış arkadaşlar. Temsilcileri de genel anlamda bunu savunmuştur ve devlet doğal bir varlık olarak ortaya çıkmış demiştir. Şimdi ikinci bir görüşümüze bakacak olursak devlet yapay bir varlıktır. Şimdi doğal bir varlıkta doğal düzenin bir parçasıydı, doğal bir şekilde ortaya çıkmıştı. Yapayda da arkadaşlar devlet sonradan insanlar tarafından ortaya çıkartılmıştır. Yani devlet yapay bir varlıktır demişler arkadaşlar. Bunun önemli temsilcilerine baktığımızda Hobbes'u görüyoruz, John Locke'u görüyoruz arkadaşlar ve Jean-Jacques Rousseau'yu görüyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi devlet yapay bir varlıktır diyenlere baktığımızda Hobbes, John Locke ve Jean-Jacques Rousseau'yu görüyoruz. Ne dedik? Devlet yapay bir şekilde insanlar tarafından ortaya çıkartılmıştır. Bunun şöyle bir açıklamasını yapacak olursak, Şimdi Hobbes'u görüyoruz arkadaşlar. Hobbes'u ahlak felsefesinden hatırlarız. Kendisi egoizmin temsilcisiydi. Yani bencilci ahlak anlayışının temsilcisiydi. Hobbes der ki insanlar çıkarları için yaşar der. Yani her insan kendi çıkarları için, kendi istekleri için yaşar der. Şimdi tabii ki çıkarlar birbirinden farklıdır. Ne oldu o zaman? İnsanlar kendi çıkarları için, kendi istekleri olsun diye ne olacak? Diğer insanlarla çalışmaya başlayacak. Ve ne yapacak? Saldırganlık dürtüleriyle hareket edecek. İnsanlar ne yapacak arkadaşlar? Herkes kendi çıkarları için hareket ettiği için, herkes kendi çıkarlarını korumak için saldırganlık dürtüsünü başka bir yere devredecek. Bu yerde ne olacak arkadaşlar? Devlet olacak. Yani ne oldu? Hobbes'a göre devlet insanlar tarafından ortaya çıkartılmış yapay bir şey oldu mu arkadaşlar? Evet oldu. Yani kısaca mantık bu. Hobbes'a göre dediğim gibi devlet yapay bir varlık olarak ortaya çıkmıştır. Şurada Jean-Jacques Rousseau'yu biraz önce hatırlarsınız. Ne yapmıştık biz? İktidarın kaynağı nedir sorusuna cevap verirken toplumsal sözleşme demiştik ve Jean-Jacques Rousseau'yu önemli bir temsilci olarak ortaya koymuştuk. Jean-Jacques Rousseau burada da yine aynı şekilde düşünüyor. İnsanlar diyor kendi özel iradelerini genel iradeye devretmiştir diyor. Kendi istekleriyle diyor ve bu şekilde diyor özgürlük, eşitlik çerçevesinde yaşamak için devleti ortaya çıkartmışlardır diyor. Yine Jean-Jacques Rousseau'nun düşüncesine baktığımızda da devlet yapay bir varlık olarak ortaya çıkmış oluyor mu? Oluyor arkadaşlar. Evet, bu önemli bir konuydu. Önemli bir soruydu daha doğrusu. Devletin nasıl ortaya çıktığını ve kimlerin hangi görüşe sahip olduğunu lütfen tekrar edelim ve unutmayalım. Şimdi üçüncü bir problemimize geçelim arkadaşlar. Bizim ikinci problemimizde. Birinci problemimiz neydi? Devletin kaynağı, iktidarın kaynağı, meşruiyetin ölçüsü neydi sorusuna cevap verdik. Devlet nasıl ortaya çıkmıştır sorusuna da cevap verdikten sonra şimdi arkadaşlar ideal düzen mümkün müdür sorusuna cevap verelim. İdeal düzen mümkün müdür? Bakalım. Şimdi arkadaşlar, ideal düzenden kastım ne demek? Biliyorsunuz toplum nasıl yönetilirse, nasıl bir yönetim anlayışını benimserse toplum mükemmel, mutlu, huzurlu, her yönden iyi bir şekilde yönetilir. Bunun sorusunu filozoflar merak etmiş ve bu anlamda düşünmüşler arkadaşlar. Tabii şöyle bir sorun var. Tabii ki de her öznel bir etkinlik biliyorsunuz felsefe. Bu anlamda ortak bir noktada tabii ki de çok zor buluşmuşlar, hatta buluşamamışlar. Şimdi şöyle düşünelim, ideal düzen mümkündür sorusuna cevap olarak Mümkün değildir, ideal düzen yoktur diyen bir kesim var arkadaşlar. İdeal düzen yoktur diyen bir kesim var. Bir de ideal düzen mümkündür diyen bir kesim var. Dilerseniz ilk ideal düzen mümkün değildir, ideal düzen yoktur diyenlere bakacak olursak. Arkadaşlar, ideal düzen yoktur diyenler birinci olarak sofistlerdir. Birinci olarak. Sofistleri bir açıklayalım. Sofistleri bilgi felsefesinden önceki videomuzdan hatırlarız. Sofistler kimdi? Gezgin filozoflardı ve doğru bilginin mümkün olmadığını savunan filozoflardı arkadaşlar. Burada sofistlerin yaşadığı döneme gidecek olursak, sofistlerin yaşadığı dönemde arkadaşlar siyasal bir karmaşa, siyasal bir düzensizlik dönemiydi. Bu nedenle sofistler arkadaşlar ideal düzenin olmayacağını savunmuşlar. Hatta sofistlerden bir kişi Protagoras biliyoruz, insan her şeyin ölçüsüdür diyen filozof. Protagoras der ki insanın olduğu her yerde düzen değişir, her şey değişir. Bu nedenle evrensel bir ideal düzenden bahsedemeyiz demiştir. Dikkat ederseniz sofistlerin bilgi felsefesindeki anlayışlarıyla tutarlı bir görüş. O yüzden lütfen aklımızda tutalım. Sofistler ne demiş? İdeal düzen yoktur demiş. Protagoras da bunu ne yapmışlar arkadaşlar? Kendilerince temellendirmişler. İkinci olarak ideal düzen yoktur diyenler arkadaşlar nihilistlerdir. Nihilistler. Varlık felsefesinden hatırlayacağımız üzere arkadaşlar, nihilistler genel anlamda bir bilgi vereyim. Varlık yoktur görüşüne sahip olanlardır arkadaşlar. Diğer bir adları hiççilerdir. Hiççi. Nihilistler ne der arkadaşlar? Varlık yoktur der. Varlığı reddeden kişiler dolayısıyla ideal düzeni, dini, kültürel bütün faaliyetleri, sosyal her şeyi arkadaşlar reddederler ve ideal düzenin mümkün olmadığını savunurlar arkadaşlar. En önemli temsilcisi zaten Nietzsche'dir. Nietzsche de aynı şekilde ideal düzeni ne yapmıştır? Reddetmiştir arkadaşlar. Şimdi ideal düzen yoktur diyenlere baktık. Dilerseniz şimdi ideal düzen mümkündür diyenlere bakalım. Şimdi ideal düzen mümkündür diyenler 3 tane görüş belirtmişler arkadaşlar. Birinci görüşümüz özgürlüğü ele alan yaklaşım. Yani diğer bir adıyla liberalizm.
İkinci olarak arkadaşlar eşitliği ele alan yaklaşım, yani sosyalizm. Üçüncü olarak adaleti ele alan yaklaşım. Bu da ne olacak arkadaşlar? Sosyal devlet anlayışı olacak. Evet, dilerseniz şöyle bir tekrar edelim bakalım hangi yaklaşım neyi savunmaktadır? Şimdi birinci olarak özgürlüğü ele alan yaklaşım, yani liberalistlere bakalım. Arkadaşlar liberalizm her alanda, yani sosyal anlamda, toplumsal sosyal alanda, dinsel anlamda, özellikle ekonomik alanında bireylerin özgür bırakılmasını istiyor. Özgür bırakılan bireyin kendini bulacağını ve çok daha iyi bir toplumda yaşayacağını, ideal toplumda yaşayacağını savunmuşlardır. Özellikle liberalistler ekonomik alandaki özgürlüğü savunurlar. En önemli temsilcileri arkadaşlar Adam Smith'tir. Kendisi bırakınız yapsınlar, bırakınız gelişsinler diyerek ekonomik anlamda özgürlüğü savunmuştur. Ekonomik anlamda özgür bırakılan toplumun ideal düzene sahip olacağını belirtmiştir arkadaşlar. Bu görüş kime ait oluyor? Yani liberalizme, liberalistlere ait oluyor. İkinci olarak arkadaşlar kime bakıyoruz? Eşitliği ele alan yaklaşım, yani sosyalizme bakacak olursak arkadaşlar. Sosyalizm eşit bir toplumu yaratmak istiyor. Yani belli bir kesimin zengin, belli bir kesimin fakir olmamasını, herkesin eşit düzeyde olmasını savunmuş arkadaşlar. Bunu nasıl yapmak istemiş? Özel mülkiyeti kaldırarak ve üretim araçlarının devlet kontrolünde olmasını sağlayarak eşitliği sağlanacağını düşünülmüş. Şimdi bu şekilde de sosyalizm görüşüyle de ne yapmış? İdeal düzenin mümkün olacağını savunmuş. Temsilcilerinden, en önemli temsilcilerinden bir tanesini örnek verecek olursak Karl Marx bunlardan biridir. Şimdi arkadaşlar tabii ki de eleştiriler var. Nasıl eleştiriler var? Özgürlüğü ele alan yaklaşımı liberalistleri kapitalist ekonominin temelini attığı için eleştirilmiş. Eşitliği ele alan yaklaşım sosyalizmde de fakirlerin daha fakir, zenginlerin ise daha zengin olduğunu savunarak eşitliğin mümkün olmadığı savunulmuş. Yani üçüncü bir görüş olan adaleti ele alan yaklaşım, yani sosyal devlet ikisini de savunacak. Yani hem eşitliği hem de özgürlüğü olacak tek şey, özgürlüğü de içine alacak tek şeyin adalet olduğunu savunmuş ve adaletle ideal düzenin mümkün olduğunu ortaya koymuştur arkadaşlar. Evet, genel anlamda ideal devlet mümkün müdür, ideal düzen mümkün müdür görüşünü bu şekilde sınıflandırdık. Şimdi bunun Haricinde arkadaşlar bir de siyaset felsefesinde ortaya çıkan ütopyalardan da bahsederek dersi bitirmek istiyorum. Ütopya arkadaşlar olmayan ülke anlamına gelir. Yani hayalimizdeki olmayan ülke anlamındadır. Ütopyalar arkadaşlar ikiye ayrılır. İstenilen ütopyalar, bir de korku ütopyaları. İstenilen ütopyalara biraz örnek vermek isterim. İstenilen ütopyalarda arkadaşlar Platon'un Devlet eserini bu anlamda örnek verebiliriz. Ya da Campanella'nın Güneş Ülkesi'ni ya da Bakun'un Yeni Atlantis'ini, Thomas More'un Ütopya eserini arkadaşlar istenilen ütopyalara örnek olarak gösterebiliriz. Bir de bizim arkadaşlar korku ütopyalarımız var. Korku ütopyalarına neden var? Onu öncelikle söyleyeyim. Biz hayal ettiğimiz bir şeyi neden korkuyla bezeli bir şekilde hayal ederiz derseniz, korku ütopyaları tamamen bir mesaj niteliğindedir arkadaşlar. Eğer dünya bu şekilde devam ederse, bu kadar teknolojiye bağımlı olursak, bu kadar insan ilişkilerimiz zarar görürse, dünyanın nasıl bir şeyle karşılaşacağına dair bir uyarı niteliğindedir arkadaşlar korku ütopyaları. En güzel örneklerini Huxley Yeni Dünya Ütopyası'nda vermiştir ve George Orwell 1984 adlı eserinde vermiştir. Aslında şu anda sanırım biraz korku ütopyasına benzer bir <laughs> dönemdeyiz. Virüs nedeniyle, ama umarım tabii bu kötü günler geride kalır ve bir korku ütopyası sadece küçük bir mesaj olarak bizlerle olur. Arkadaşlar siyaset felsefesini kısaca anlatmak istedim size. Önemli bir konu, kolay da bir konu. Lütfen iyice tekrar edelim. Bu arada daha fazla video için lütfen arkadaşlar kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, iyi günler.